Buenas. Burada 24 Aralık'ta bunların özel bir günleri var. Hatırlarsanız o videoda arkadaşlar bu cadde tamamıyla bomboştu. Bütün bu dükkanlar neredeyse kapalıydı. Bütün iş yerlerindeki çalışanlar, herkes birbirine hediye almak zorunda.
La sopa en Venezuela, ve.
Sopa de qué? De pollo.
De sopa de costilla.
Ha, de costilla. Venezuela'da inanılmaz derecede kadın nüfusu çok fazla. Yani buradaki yapılan araştırmalara göre erkek başarısı da Venezuela'nın Doğu Bankı.
Así que cierra los ojos bien y solamente pido un deseo.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Buenas.
Bueno.
Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videonun konusunu biraz zorlanarak oluşturmaya çalışıyorum. Daha sık video çekmek istiyorum ama biraz konu sıkıntısı olabiliyor. Ama bugün burada 24 Aralık'ta bunların özel bir günleri var. Navidad diyorlar. Yani yılbaşlarını kutluyorlar. Çocuk Jesus, çocuk İsa'nın gününü kutluyorlar. Yani Hazreti İsa'nın bugün doğduğuna inanıyorlar. Biliyorsunuz bu tür inançlar genelde pagan inancı. Yalnız o kadar artık karışmış ki kültürlere ayırt etmek mümkün değil. Gördüğünüz gibi bugün de bunlar son gün olması vesilesiyle tamamıyla alışverişe yönelmişler. Birazdan göreceksiniz. Çılgınlar gibi alışveriş ediyorlar. Bakın arkadaşlar, bu cadde daha önce İlyas Mutlu arkadaşımız vardı, YouTuber. Kendisiyle buraya geldiğimde bir röportaj yapmıştık. O videoyu izleyenler bileceklerdir. Bu cadde tamamıyla bomboştu. Hatırlarsanız o videoda arkadaşlar bütün bu dükkanlar neredeyse kapalıydı. O videoda demiştim ki birkaç sene sonra bu cadde tamamıyla dolacak, bu dükkanları almak mümkün olmayacak diye bir yorum yapmıştım. Gördüğünüz gibi şu an burası <clears throat> böyle. Tamam, 24 Aralık sebebiyle biraz fazla bir yoğunluk var ama artık bu cadde üzerinde dükkan bulmanız imkansız arkadaşlar.
Bu caddede dükkan bulmanız imkansız. Gayet de güzel iş yapıyorlar. Burada size olmazsa standları göstermeye çalışayım, ne satıyorlar. Neden bu şekilde yoğun alışveriş yapıyorlar? Venezuela'da şöyle bir alışkanlık var. Özellikle 24'ünde ve 31'inde bütün iş yerlerindeki çalışanlar herkes birbirine hediye almak zorunda. Böyle bir kültür oluşturmuşlar. Yani 10 kişi çalışıyorsa 10 kişi birbirine hediye almış oluyor. Kimse kime aldığını bilmiyor. Genelde kura çekiyorlar. Birbirlerine bu şekilde sürpriz yapıyorlar arkadaşlar. Tamamıyla oturmuş, satın alma üzerine oturmuş bir kültür. Sözde Venezuela sosyalizmin olduğu ülkelerden bir tanesi.
Sopa en Venezuela, sopa en Venezuela, mira, sopa en Venezuela, ve.
Sopadaki de pollo.
De sopa de costilla.
Ha, de costilla. Sabroso.
Hasta solo $1.
Está bien. Şurada size bir dükkan göstereceğim arkadaşlar. Buranın sahibini tanıyorum. Defalarca bu dükkanı bana teklif etmişti. İki katlı. Yeri gayet güzel. Taktığı döner de çok kötü, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok kötü bir döner. Öyle olmasına rağmen satıyor gibi gözüküyor. Hareket var. Dışarılara masaları koymuşlar. İnanılmaz güzel yani. Belki sizlerin de dikkatini çekmiştir arkadaşlar. Venezuela'da inanılmaz derecede kadın nüfusu çok fazla. <clears throat> Bununla ilgili çok fazla videolar olduğunu biliyorum. Herkes gittiği ülkedeki kadın nüfusunun fazla olduğundan bahsediyor. Yani buradaki yapılan araştırmalara göre erkek başına 7-8 tane kadın düşüyor. O yüzden de burada estetik ameliyatlar çok fazla. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi, erkek bulmak için çok zorlanan kadınlar bir şekilde kendilerine çeki düzen vermeye çalışıyorlar. Diğerleri de elinde bulundurduğu erkeği kaybetmemek için, çünkü çok fazla rakibi var. O sebeple operasyonlara, ameliyatlara giriyorlar. Genelde o yüzden buradaki kadınların kalça kısımları çok büyüktür. Burada genelde kalça operasyonu yaparlar.
Dikkat etmek lazım. Birisi gelirse arkadan alıp sen takip et bizi.
Venga, aquí está la misma calidad, es la misma marca que usted consigue en cualquier parte de la calidad. La diferencia es la atención. La diferencia es la atención, amigo. Amigo.
Arkadaşlar burası da Venezuela'nın Doğu Bankı. <clears throat> Çok fazla elektronik satan dükkan var burada, mağazalar var. Yani Venezuela'da, Caracas'ta özellikle kim elektronik malzeme almak istiyorsa buraya geliyor. Yani sanmayın ki öyle fiyatlar da çok uygun falan değil. Kesinlikle değil. Ama ne ararsan bulabileceğin bir yer burası. ¿Cómo estás?
¿Cómo está? ¿Cómo le va?
Bien, gracias.
Este,
No, Me digas que es prohibido.
Es prohibido, sí, señor.
¿Por qué?
Tiene que tener autorización del centro comercial por los llamados TikToker.
No, no, yo no soy TikToker.
Pero está prohibido por eso, por ese particular.
Ok.
¿Oyó?
Ni podemos entrar a un local revisando precios porque somos turcos.
Precio sí, pero no puede grabar.
No se puede.
No puede grabar.
Arkadaşlar, alışveriş merkezinde video yapmaya çalışıyoruz ama çok fazla uyarı alıyoruz. Yani burası sosyalizmin çok fazla etkileri var. Yıllardır insanlar çekim yapılmasından, fiyatların gösterilmesinden çok sıkıntı yaşamışlar. O yüzden de hala bu etkiden kurtulamıyorlar. Çekim yapılmasına izin vermiyorlar. Güvenlikle alakalı sıkıntı. Bir de zamanında burada fiyatlar çok yüksek olduğunda bu şekilde videolar çekip sosyal medyada paylaşıyorlardı. Sonrasında da hükümetin o dükkana ya da mağazaya bir fiyatla ilgili bir uygulaması oluyordu. Çoğu sefer yağma şeklinde oluyordu. Fiyatları yüksek buldukları için belli bir fiyatın altına satmaya mecbur bırakıyorlardı. Ya da bütün malları insanlara yağma yaptırıyorlardı. İlginç, çok ilginç. Belki inanmayacaksınız ama yani bununla biz defalarca karşılaştık. Gördüğünüz gibi tam karşımızda Avila Dağı var arkadaşlar. Caracas iki dağın arasındaki bir vadiye kurulmuş. Yaklaşık deniz seviyesinden 600-700 metre yukarılarda. Böyle ilginç bir yer. Sabah gözünüzü açtığınızda bu dağla karşılaşıyorsunuz. Bazen göz gördüğüne inanmıyor. O kadar muhteşem bir görüntü. Bu dağa teleferikle geçmek de mümkün. Her hafta sonları da insanlar ta en yukarıya kadar yürüyüş yapıyorlar. Yani 7-8 saatlik bir yürüyüşle yukarı kadar çıkabiliyorlar. Böyle bir yer arkadaşlar Caracas. İlginç olan ise bu yoğunluk arkadaşlar. Burada hiçbir insanda şöyle bir şikayetlenme duyamazsın. Ülkemiz çok pahalı, açız, ülke bitmiş diye bir şey duymanız mümkün değil arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Çok ilginç. Ben kimseden ekonominin zorluğuyla alakalı ya da sıkıntılarla alakalı hiçbir şikayet duymuyorum. Yani biliyorsunuz asker maaşları 50 dolardan başlıyor, polis maaşları 50 dolardan başlıyor. Özel sektörlerde çalışanlar 200-250 dolara, 150 dolara çalışıyorlar. Böyle olmasına rağmen hiçbir şekilde insanlardan bir şikayetten duymuyorsunuz.
Size arkadaşlar az önce buradaki kadın ve erkek oranından bahsettim. Daha ilginç bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Buradaki genç kızlar, 18-20 yaşlarındaki kızlar, genç kızlar özellikle yaşlı erkeklerle beraber oluyorlar arkadaşlar. Sakın lütfen yanlış anlamayın, kendimden bahsetmiyorum. Ben bu çizginin dışındayım. Çok fazla ahlaki ve etik çizgilerimiz var. O yüzden kendimden bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Burada özellikle genç kızların yaşlı erkeklerden hoşlanmasının sebebi arkadaşlar, genelde buradaki bu sebep psikolojik arkadaşlar. Yani buradaki çoğu kızın babası yok, babasını tanımıyor. Babasını görmemiş. O yüzden baba hasretine maruz kalmış kızlar var burada. Bunlar da bu güveni, sevgiyi bu yaşlı erkeklerde arıyorlar arkadaşlar. Tamam diyebilirsiniz ki maddi olarak bir beklenti çıkar falan olabilir. Tabii bunların hepsinin altında değişik sebepler var. Ama ben buradaki ana sebepten bahsediyorum. Bu psikolojik eksiklik. Baba hasreti, baba özlemi. O yüzden de genç kızlar 40'lı 50'li yaşa olmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani burada 50 yaşındaki birisinin 20 yaşında bir kızdan teklif alması, arkadaşlık kurması çok uzak şeyler değil. Tabii bunların içerisinde eğer bu sana bağlı, tabii yapmak, yapmamak, bu seçenek, tercih senin. Bu senin hayat görüşünle, yaşam tarzınla, dini inancınla alakalı bir şey. Her fırsatta arkadaşlar burada yapılabilecek işler hakkında dondurmadan çok sık bahsediyoruz. Daha önce de burayı işlemiştik bu dükkanı. Çok yoğun bir talep var burada dondurmaya karşı. Ama tabii bunların dondurmaları bizim dondurmamızla arasında çok büyük farklar var. Bunlar dondurmalarında salep kullanmıyorlar arkadaşlar. ¿Cuánto cuesta eso?
2.5. Ama sadece bir tattan 2,5 dolar. Eğer diğer iki tattan koyuyorlarsa 4 dolar. Hermano, así cuánto cuesta? Así 4 dólares. Eğer dikkat ederseniz arkadaşlar, kimse güneş gözlüğü kullanmıyor. 12 ay yaz olan, devamlı güneşe tabi olan bir ülke için güneş gözlüğü kullanmamaları gerçekten ilginç. Bakın saatlerce yürüyebiliriz. Güneş gözlüğü göremezsiniz. Farmatodo arkadaşlar. Farmatodo burada eczane demek. Son todo kelimesini ekleyerek eczane ve bütün her şeyi bulabilirsiniz anlamında kullanılıyor. Görüyorsunuz burada her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Sadece eczane ürünleri, ilaçlar falan değil. Tüm ürünlere ulaşmanız mümkün burada. Bu Venezuela'daki en büyük markalardan bir tanesi. İçerisinde de gıdasından bu şekilde köpek mamalarına kadar her türlü şey bulmanız mümkün. Çok da güzel iş yapıyor burası.
Hola, Romero, buenas tardes, ¿cómo estás? Feliz Navidad.
Gördüğünüz gibi makarna dahi bulmak mümkün.
¿Cómo estás tú?
Seninki de benimki. Bende bozuk var, sen vermiştin.
Aquí también venden zapatos baratos.
İçine tuz istiyor musun? Limon falan.
No, no.
Güzel olur.
Öyle mi?
Tabii. Coloca, coloca. Eres venezolano, ¿no?
Haitiana.
Haití. Sí. Ok, a mí ese. ¿Pero qué estás colocando? Sal. ¿Qué más?
Adobo, juguito.
Adobo y limón. Muchos años estás aquí, ¿no? Muchos años, ¿no? Nuevo.
Sí, 16.
16. Muy bien.
Gracias.
Suerte. Az önceki gördüğünüz arkadaşlar mango satan Haitili. Burada genelde Haitililer iki iş yapıyorlar. Bunlardan bir tanesi dondurmacı, diğeri bu şekilde mango satıyorlar caddelerde. Olmazsa onu deneyelim. Hangisi benim, bu mu? Ne? Sana zahmet olacak.
Ben yemeyeceğim ya.
Niye?
Evde
Çok güzel oluyor ama.
ama tanıtımını yapman lazım da ondan dolayı değil.
Değil mi?
Şu an çekerken benden alıyorsun. İçeride kamerayla gösteriyorsun.
Evet. Arkadaşlar burada bu şekilde bir stil var. Mangoyu çok değişik şekillerde yiyorlar buradakiler. Bir tanesi eğer çok olgunlaşmışsa direkt kesip yumuşak haliyle yiyorlar tatlı şekilde. Az olgunlaşmışsa bu şekilde dilimleyip üzerine tuz ve değişik baharatlarla beraber, limonla beraber yiyebiliyorsunuz. Tadı da gayet güzel, ilginç. Bir aralar Venezuela'da kıtlık varken insanlar bu mango sayesinde hayatta kaldılar arkadaşlar. Ha, sen bunu denedin mi, bu kaçapayı?
Denedim ben.
Çok güzel oluyor. Biraz ağır oluyor ama. Sabroso, no? Muy bien, muy bien.
Bu da buranın kahve markası arkadaşlar. Yaklaşık birkaç sene önce Araplar tarafından açıldı. Genelde burada hep Arapların devreye girmesiyle bu şekilde büyük işletmeleri kuruyorlar. Paramo diye bir marka oluşturdular Araplar ve kahve satıyorlar. Şu an Caracas'ın her yerinde bunlar var arkadaşlar. Yani Venezuela her yönüyle yeni iş kollarına hazır. Yani burada büyümeniz de çok kolay olur. Ama tabii eğer bürokrasiyle, sıkıntılarla uğraşmayı göze alıyorsanız. Ha, burada pahalı, evet.
Fuera ven acá,
Hermano, ¿qué precio la manzana?
A $1, 5 por 2, 2 por 1.
Un dólar es unidades, correcto?
Esa sí, esa belleza.
Elmanın tanesini 1 dolara veriyorlar arkadaşlar.
5 por 2, 2 por 1.
Bu elmalar genelde Şili'den geliyor. Ve tanesini 1 dolara satıyorlar. ¿Qué precio uva?
$10 el kilo, papi.
Okay. Üzüm arkadaşlar 10 dolar. Saat 4'ten sonra burası yavaş yavaş çekilmeye başlayacak. Herkes büyük bir süratle bizim Ramazan'da yaşadığımız o telaşı yaşayacaklar arkadaşlar. Ne kadar çok insanların ekonomik sıkıntıları olsa da, eğitim düzeyleri düşük olsa da zaman zaman böyle manzaralarla karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Satranç oynayan insanlar.
Que el Luisito que vaya allá que está comprando unos cafés, que va a brindar café. El viejo Luisito que está allá de camisa de raya. Le dijo, mira, dile a Rubén que venga, que va a brindar café.
Yani şivelerine, konuşma ağızlarına bakıldığında yani varoşların, gecekonduların insanlar oldukları belli.
Para papá. No paga. Dios le bendiga. Yo canto.
Ama yine de
Yo cantaba con nuestro Chori Soto, yo canto.
¿Con quién estabas cantando?
Soy un maleante de la calle, pero no tan equivocado, yo sé lo que dice. Yo no soy maleante, yo no soy maleante, tú sabes, mi amor, que yo quiero amarte. No llores, no sueltes una lágrima, no te pongas triste que me rompe mi alma. No llores, no sueltes una lágrima por ti.
No te pongas triste que me rompe el alma, por siempre yo te amaré.
Cansa.
Y en busca de ti yo sé, en busca de ti yo siempre yo estaré. Por siempre yo te amaré. Y en busca de ti yo siempre yo estaré.
Así.
Así que cierra los ojos bien y solamente pido un deseo. Porque tu padre y tu madre dicen que yo soy un maleante de la calle. Bueno, mami, bendición, te deseo mucha suerte, que Dios te bendiga.
Gracias, hermano.
Amén. Dios te bendiga y Dios le multiplique.
Gracias. Ya vas a ser famoso.
Amén. Dios le bendiga. Yo era cantante con Neutro a los 15.
Muy bien, muy bien.
Dios le bendiga.
Adios.
Adiós.